Evet arkadaşlar, bu akşam yine yollardayız. <laughs> Esnaf turuna çıktık. Bakalım bugünkü talihlimiz kim olacak? Ee, ben şurayı gözüme kestirdim. Önce bir buraya bir girelim. Ama tabii bir izin istemem lazım. Ben bir izin alayım. Girelim mi? Hadi içeri girelim, gel. Merhabalar. <laughs> Ben Gül Yiğit, Instagram'dan Gülѕwєєthσmye. Şöyle bir sorayım dedim. Bugünkü şanslımız sizsiniz. Bizi Instagram'dan takip ediyor musunuz?
Evet.
Evet dedi. Bakabilir miyim?
Instagram'dan.
Evet.
Facebook olmuyor mu?
Yok. <laughs>
<laughs> Üzgünüm, Facebook'tan takip ediyorum.
Instagram, YouTube, Facebook. <laughs> Hemen Instagram'a gir. Beni takip al.
<clears throat> Ama gerçekten de Facebook'tan gösterecektim. Orada da Gülizar mı?
Evet, doğrudur.
Bu değil mi?
Hayır, bu değil.
Ee, niye çıkmıyorsunuz?
Instagram mı bu?
Evet.
E, Gül alt Y G T otuz dört.
Evet.
Evet, evet.
Şu mu? Ediyormuşum.
Ediyormuş. <laughs> Ediyormuş.
Pardon. <laughs> Vallahi ediyormuşum. Ben sadece Facebook'tan sizi takip ettiğimi düşünüyordum. Hatta bunları da gördüm.
Evet.
Takip ediyordum, bana göstermiştin şeyi.
Bak, takip ediyormuş. O zaman bu senin. <laughs>
Teşekkür ederim. Aa, teşekkür ederim.
Yeni yıl sana şans, başarı, uğur getirsin. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ettim. Güzel günlerde kullan. İçtikçe beni hatırla. <laughs> İyi akşamlar zaman ayırdığın için.
Tamamdır. İyi akşamlar.
Hadi gidelim.